Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi marul da yedireceğim ona. Arkadaşlar bu diğer videomu görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Sizlere tavşanımı tanıttım. Gördüğünüz gibi yemiyor şu anda. Ye canım. Gördüğünüz gibi bu videoyu da izleyin hemen arkadaşlar. Bu video gerçekten çok güzel olacak. Ye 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 ye. Anam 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 anam. Anam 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 ye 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 ye. Değil mi? Çok lezzetli. Değil mi? Çok lezzetli. Ye bakalım, marul gerçekten çok lezzetli. Bak keyfi buldu ya. Değil mi canım? Değil mi? Keyfi buldun ya. Ye bakalım. Tabii keyfini buldun ya, değil mi? Şöyle koy bakalım oralarını da ye, şuralarına. Al kopar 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 ye oralarını. Erkeğim, erkek gibi yer misin kuzum? O nasıl yiyorsun sen öyle? Gel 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 gel, sıra sıra sıra. Sıra ye oraları oraları oraları. Şimdi de yersin de. Çok alıştığımı söylemem gerekiyor bu tavşanıma. Neyse sen şurada ye bakalım, onun görüntüsünü izleyelim. Gördüğün gibi arkadaşlar böyle bir tavşanım var. Ay. Ne yapıyorsun? Bu şımarıklık ne böyle? Ne bu şımarıklık ha? Ben seni abarttırdım mı canım? Kuzum. Bak. Bak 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 neler yiyormuşsun. Bak ne bu? Maral değil mi? Maralmış bu. Değil mi bu neymiş? La yerim la. <laughs> Gel buraya bakalım. Hadi çektirelim. Gel. Ya masum öyle olma ya. Çek. Şey yapıyorum. Gel. Gel gel gel. Ye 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 ye. Koy bakalım. Ye. Ye sen bakalım. Evet arkadaşlar, tanıtma videomu da izleyebilirsiniz tavşan. Ve videomuz bu kadarcık. Gördüğünüz gibi yiyor kendi. Neyse videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.